Merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldin. Bugün çekim yasasının ne olduğu hakkında konuşmak istiyorum. Çekim yasasının ne olduğuyla ilgili pek fazla video olmadığını fark ettim YouTube'da. Ee, insanlar çekim yasasının ne olduğunu bilmiyor. Çekim yasası bir yalandır, Rezonans Kanunu kitabı çok fazla abartılmıştır tarzında yorum görüyorum, çok fazla video görüyorum. Çekim yasasının yalan olduğunu söyleyen, iddia eden insanlara baktığımda çekim yasasının ne olduğuna dair herhangi bir fikirleri yok. Sadece kulaktan dolma bilgilerle anlatıyorlar veya kulaktan dolma bilgilerle bunun yalan olduğunu iddia ediyorlar. Ama aslında e, tüm hayatımızı şekillendiren ve bütün hayatımızı etkileyen bir şeydir çekim yasası. Rezonans Kanunu da aynı şekilde. Çekim yasası, rezonans kanunu, titreşim yasası, varsayım yasası, bunların hepsi aynı anlama geliyor. Çekim yasasının ne olduğunu anlatacağım sana. Ama öncesinde şunu bilmen gerekiyor. Bizim bütün hayatımız, özellikle yaşadığımız dış dünya ve gerçekliğimiz, realitemiz çekim yasası üzerine kurulu. Bunu anlaman gerekiyor önce. Karşımıza çıkan insanlar dahil. Peki bu hayatımızı şekillendiren şeyse eğer bu çekim yasası, neden sürekli insanlar bunun yalan olduğunu söyleyip duruyorlar? Çekim yasasının ne olmadığını birazcık anlatayım sana. Evrene isteğini gönder, istediğini söyle, evren sana cevap verir. Bu kadar basit değil. E, tamam, her istediğini manifest edebiliyorsun çekim yasasını kullanarak. Bu kesinlikle doğru. Ama bu kadar basit bir işleyişi yok. Şu ana kadar yaşadığın hayat boyunca ve hatta anne karnından itibaren etrafında gördüklerin, duydukların, toplumun sana dayattıkları, bütün bu saydıkların senin hayatını şekillendiriyor. Anne karnından başlayarak doğduğumuz andan itibaren etrafımızda gördüğümüz, duyduğumuz her şeyi taklit etmeye başlıyoruz. Ve her şeyi, duyduğumuz, gördüğümüz her şeyi, çevrede olan, biten her şeyi bilinçaltımıza atıyoruz. Ne zaman ki sen çevreden kopar, toplumun kuklası olmayacağım deyip kendini uyandırdığın noktada farkındalık kazanmaya başlarsan, işte o zaman aslında kaderini tekrardan yazma sürecin başlıyor. Çekim yasası her daim devrede. Her an, her saniye, aldığın her nefeste, hissettiğin her duyguda sen çekim yasasını zaten aktifleştiriyorsun.
Eğer bir korku içindeysen, eğer değersizlik hissi içerisindeysen, bunların hepsi çekim yasasını etkiliyor. Yani sen hayatına onunla uyumlu şeyleri çekmeye başlıyorsun. Ağzından çıkan her söz, kalbinden hissettiğin her duygu sana e, onunla bağlantılı veya onunla uyumlu, aynı hizada olan gerçekliği senin hayatına çekecektir. Coğrafya kaderdir derler ya, ben buna inanmıyorum. Coğrafya kim için kaderdir? Kendini yetiştirmemiş, kendini geliştirmek istemeyen insanlar için kaderdir. Benim kendi aklım, kendi fikrim var. Neden başkalarının benim hayatımı şekillendirmesine izin vereyim? İnsanlar genelde bunu yapıyor. Başkalarının düşünceleriyle hareket ediyorlar. Benim yaşamak istediğim hayat belki de bu değil. Yaşamak istediğim hayatı kendim şekillendirebilirim. Çekim yasası bana bunu söylüyor. Sen bunu yapabilirsin diyor. Ama neden yapamıyorum? Belli bir yaşa gelene kadar annemiz, babamız, kardeşlerimiz, komşularımız, çevremiz, öğretmenlerimiz, etrafımızdaki insanlar bize bazı şeyleri anlatıyorlar, öğretmeye çalışıyorlar. Ve o öğrendiğimiz şeyleri kalkıp bilinçaltına atıyoruz. Farkında olmadan yapıyoruz bunu. Bilinçaltı kodlarımız bu şekilde oluşuyor ve inanca dönüşüyor. Bunlar yanlıştır, bunlar doğrudur, bu iyi bir şeydir, bu kötü bir şeydir şeklinde etiketliyoruz. Her şeyi etiketliyoruz. Aldığımız bu bilgileri beynimiz öyle bir işliyor ki sürekli yeni nöronlar, yeni nöron ağları, sinir ağları oluşturuyor. Bizden bağımsız yazılım oluşuyor ve zihnin bu şekilde senin isteğin dışında programlanıyor. Beynimizdeki yazılım bizim karakterimizi oluşturuyor. Yani aslında karakter dediğimiz şey de, yani bizim şu anki karakterimiz de aslında bütün o yaşadığımız şeyleri, toplumun bize dayattığı şeylerin, çevremizde gördüğümüz şeylerin, öğrendiğimiz, televizyondan izlediğimiz şeylerin toplamından başka bir şey değil. Yani aslında bizim gerçek karakterimiz bu değil. Belki de doğuştan çok farklı bir karakterle doğuyoruz. Şu anki beni gerçekten tanımadan, özünü yüzde yüz fark etmeden, kendi içindeki özünü görmeden ben buyum diyoruz. Halbuki bizim gerçek karakterimiz belki de bambaşkadır. Belki de gerçek karakterimizin e, şu anki karakterimizle bir alakası yoktur belki de. Gelelim çekim yasasına. Çekim yasası nasıl işliyor? Zihnimize yüklenen bu, bu yazılım Ee, bizim düşüncelerimizi etkiliyor. Bizim bir düşünce sistemimiz var. Belli inançlarımız var, belli kalıplarımız var, belli kodlarımız var, zihin kodlarımız var. Bu düşünceler zaman içerisinde bizim duygularımızı etkilemeye başlıyor. Düşünce duyguya dönüşüyor. Ne düşünürsen onu çekersin diyorlar ya, aklından geçirdiğin şeye dikkat et diyorlar. Bununla alakalıdır. Duyguya indiğin zaman, yani o düşünce senin duygunu etkilediği zaman, bilinçaltında oluşturduğun herhangi bir kod. Bir örnek vereyim. Annenden babandan yeteri kadar ilgi görmemişsen, eğer e, küçükken farklı travmalar yaşamışsan, bir değersizlik duygusuyla büyütülmüşsen, bu değersizlik duygusu seni çok fazla etkiliyor. E, çekim yasası nerede devreye giriyor? Sen bu şekilde hissettiğin için senin kalbinden yayılan titreşim ve senin yaydığın enerji onunla uyumlu olan realiteyi hayatına çekmiş oluyor. Diyelim ki değersizlik duygun var. Sana değersiz hissettiren insanları hayatına çekiyorsun. Diyelim ki korkuların var. Korktuğun şey başına geliyor. Bir bakıyorsun o endişelendiğin, o kaygılandığın şey tam da başına gelmiş. Ee, senin isteklerine cevap vermiyor çekim yasası. Senin sadece ne hissettiğine bakıyor. Sen nasıl hissediyorsun? Gerçekten e, iyi mi hissediyorsun? Kendini seviyor musun? Kendinle barışık mısın? E, o hayalini kurduğun hayatı hak ettiğini e, düşünüyor musun? Hak ettiğine inanıyor musun? Gerçekten inanıyorsan işte o zaman çekim yasası devreye giriyor. Durmadan şikayet eden insanlara bak. Şikayet ettikleri durumları kendileri e, yaydıkları titreşimle kendilerine çekiyorlar. Parasızlıktan şikayet ediyor, sürekli parasız. Kilodan şikayet ediyor, sürekli kiloluyum, kiloluyum, kiloluyum düşüncesiyle hareket ediyor ve daha fazla kilo alıyor. Yani aslında bizim yaydığımız titreşime karşılık veriyor çekim yasası. Senin yaydığın titreşim çevrende bir rezonans alanı oluşturuyor. Ve sen o enerjilere uygun enerjileri, onunla aynı hizada olan enerjileri bu şekilde hayatına çekiyorsun. Şikayet etmeye devam edersen, şikayet ettiğin konular seni daha çok bulacak, bulmaya devam edecek. Ee, korkmaya devam edersen, korktuğun şey başına gelmeye devam edecek.
Ee, endişeli ve kaygılı olursan onunla hizalı olayları hayatına çekmeye devam edeceksin. Fakat iyi hissedersen, güzel hissedersen, mutlu hissedersen kendini onunla uyumlu olan ve onunla aynı hizada olan rezonans alanına geçtiğin için frekansını da yükseltmiş oluyorsun. Frekansını yükselttiğin için de onunla uyumlu olan enerjileri de çekmeye başlıyorsun. Atalarımız para parayı çeker demişler. Neden para parayı çeker? Çünkü parası olan insan farklı bir titreşim yayar. Yani o paranın geleceğinden emindir. O bolluk enerjisini evrene göndermeye devam eder. O pozitif enerjiyi yaymaya devam eder. Bolluk içerisinde olduğunu, güzel olduğunu, sağlıklı olduğunu, iyi olduğunu, her açıdan özgüvenli olduğunu, değerli bir insan olduğunu kendine hatırlatıp o şekilde hareket etmeye çabalarsan, o şekilde hareket edersen zamanla zihnin de buna alışır. Zihnin senin iyi, güzel, sağlıklı, mutlu, bolluk içinde, neşeli, coşkulu bir insan olduğunu düşündüğü için de zihnini kandırdığın zaman, yani bu şekilde düşündüğün zaman otomatikmen senin duyguların da yükselir. E, duygun yükseldiği zaman ne demiştik? Zaten titreşimini yükseltmiş oluyorsun. Bilinçaltı kodlarına geri gelirsek, bilinçaltı kodlarımızı e, dönüştürebiliyoruz. Nasıl dönüştürüyoruz? Onları yüzde yüz silemiyoruz belki de o travmalarımızı, o negatif anılarımızı, negatif inançlarımızı belki yüzde yüz silemesek bile üzerine yeni bir yazılım yükleyebiliyoruz. Yani aslında istediğimiz hayatı kendimize çekmek için o hayatı yaşıyormuşuz gibi imgelemeye başlıyoruz. O hayatı yaşıyormuşuz gibi davranmaya başlıyoruz. Ve sadece davranışlarımıza da yansımıyor bu. Hislerimize de yansıyor, inançlarımıza da yansıyor. Joe Dispenza bütün kitaplarında zihin ve kalp uyumundan bahseder. Her ikisi eğer uyumluysa, kalbimiz bir şey istiyor ama zihnimiz farklı bir şey söylemiyorsa, zihnimiz de eğer onaylıyorsa o zaman çekim yasasının etkisinin çok daha fazla olduğunu söyler. Rezonans Kanunu kitabında da bundan bahseder. Kalbin yaydığı titreşimin ve beynin yaydığı titreşimin beş bin katı hatta sekiz bin katı olduğunu söyler Rezonans Kanunu kitabında da. Esther ve Jerry Hicks'in kitaplarını da kesinlikle tavsiye ederim sana. Çekim yasasını daha iyi anlamak için. Bence e, Rezonans Kanunu, çekim yasasını anlatan kitaplar daha da e, yaygınlaşmalı bana sorarsan. E, kuantum tünelleme diye bir şey olduğunu, kuantum sıçraması diye bir şey olduğunu ispatladılar zaten. Yani e, bu tarz kitaplar ne kadar yaygınlaşırsa insanlar o kadar çok bilinçlenir diye düşünüyorum. Kitap okuma alışkanlığımız olmadığı için de sadece kulaktan dolma e, fikirlerle, çekim yasasını da kötüleyen videoları izleyerek, bilgisiz insanların videolarını izleyip kendimizce yorumlar yapıyoruz. Ama bence çekim yasasını iyice bir araştır, onu iyice içselleştir, ne demek istediğini tam anlamıyla e, algıla. Bunu yüzde yüz idrak ettiğinde kendi hayatına nasıl uygulayacağını kendin keşfedeceksin. Hayatında ne kadar büyük bir fark yarattığına inanamayacaksın. Senin zihninde bulunan kodlar şöyle olsun. Ben şanssızım, ben değersizim, ee, neye elimi atsam kuruyor, kim kaybetmiş ki ben bulayım, hep kötü şeyler, hep kötü olaylar beni bulur. Ben değersiz bir insan olmasaydım annem babam bana bu şekilde davranmazdı gibi gibi negatif inançların beyninde, bilinçaltında e, kodlandığını ve kalıplaştığını düşünelim. Sen bu kodlara tutundukça, bu kalıplara inanmaya devam ettikçe hayatta sana onlarla hizalı, onlarla uyumlu olan gerçeklikleri e, hayatına getirecek. Sen e, bunlara inandıkça evren de sana diyor ki demek ki senin isteğin bu. O zaman ben de onunla uyumlu şeyleri senin hayatına getiririm. Evren senin ne istediğine bakmıyor. Senin o anki olma haline bakıyor. O anki durumuna bakıyor. O anki hislerine bakıyor. Sen ne hissediyorsun? Sen ne istiyorsun değil. Sen nasıl bir ruh hali içindesin? Şükür enerjin, enerjisinde misin? Sevgi enerjisinde misin? Sana diyor ki sen değersiz mi hissediyorsun? O zaman daha fazla değersiz hissettirecek şeyleri getiriyor sana. Yani aslında sana seni getiriyor. Yani sen neysen onu alıyorsun. Yani karşılığında ne, ne veriyorsan aslında onu alıyorsun. İyilik veriyorsan iyilik alıyorsun. Kötü bir e, enerjideysen ona uygun bir karşılık alıyorsun.
Ee, birine karşı mesela kötü hissettiğimizde de, nefret ettiğimizde, kızdığımızda, sinirlendiğimizde de kötü bir enerji yaymamıza sebep oluyor. Yani birine kızdığın zaman, birinden nefret ettiğin zaman, birine bağırdığın zaman aslında sen o kötü enerjileri sen kendi hayatına çekiyorsun. Seni daha çok kızdıracak farklı insanları getiriyor örneğin. Birine kızgınsın ve bir bakıyorsun birkaç gün sonra başka biri çıkıyor, aynı şekilde davranıyor sana. Ve sonra bu kısır döngü böyle devam edip duruyor ta ki sen fark edene kadar. Peki çekim yasasını en etkili şekilde ve en iyi şekilde nasıl kullanacaksın? Birinci yöntemimiz olumlamalar. Şöyle ki aynaya bakıyorsun ve hayalindeki hayat nasılsa, nasıl bir hayatın olmasını istiyorsan veya özgüvenli bir insana dönüşmek istiyorsun, güçlü bir insana dönüşmek istiyorsun belki de, korkularından arınmak istiyorsun belki de, aynaya bakarak ben çok özgüvenli ve güçlü bir insanım gibi olumlamalarla destekleyeceksin. Yani yıllarca biz farklı bir şekilde, farklı bir gerçekliğe inanmışız. Bunu değiştirmek, dönüştürmek bir anda olmuyor. Ve bunu tekrar ede ede, istikrarlı bir şekilde söyledikçe, söylemeye devam ettikçe ne oluyor? Artık o eski yazılımın üstüne yeni yazılım yüklenmeye başlıyor. Eski inançlar kaybolmaya başlıyor, silinmeye başlıyor, etkisini kaybediyor. Yeni yazılım ve yeni kodlar yazmaya başlıyorsun. Yani zihnini yeniden programlamaya başlıyorsun. Olumlamalar, aynaya bakarak yaptığın olumlamalar çok etkili. İkinci yöntemimiz ise yazı çalışması. Nasıl bir yerde yaşamak istiyorsan, ne gibi şeylere sahip olmak istiyorsan veya işte kilo vermek mi istiyorsun, sağlıklı olmak mı istiyorsun, yeni bir ev mi istiyorsun? Maddi manevi her şeyi yazabilirsin ama sahipmişsin gibi yazman gerekiyor. Onun da sebebi yazarken başka şeye odaklanamıyorsun. Sadece o kağıda ve kaleme odaklanıyorsun. Üçüncü yöntem de vizyon panosu. Hayal panosu da diyorlar. Mesela sağlıklı mı olmak istiyorsun? E, spor yapan sağlıklı bir insanı yapıştırabilirsin.
E, araba mı istiyorsun? Hangi renk, hangi model araba istiyorsan onun fotoğrafını bulup kesip yapıştırabiliyorsun. E, vizyon panosu bu şekilde ama Joe Dispenza'nın önerdiği yöntem bence çok daha etkili. Şöyle ki diyor ki vizyon panosunu hazırlarken diyor video şeklinde hazırlayıp e, o fotoğrafları arka arkaya sıralayıp arka plana da kendi sesinizle o hayatı yaşıyormuşsunuz gibi diyor. Kendi sesinizle bunu e, seslendirebilirsiniz diyor. Yani arka planda senin sesin devam edecek. Arka planda konuşmaya devam edeceksin. Örneğin lüks bir hayat yaşayan bir kadın, altında da işte ben lüks bir hayat yaşıyorum gibi. O videoyu izlerken e, o hayatı yaşıyorsun. Gerçekten yaşadığını, e, o hayatın içinde olduğunu imgeliyorsun. Yani orada aslında e, imgeleme yaparken almak istediğin evin her köşesini kafanda netleştirdikten sonra o evin içinde dolaşıyormuşsun, güzel kokular alıyormuşsun gibi. Yani kendine o duyguları yaşatıyorsun. Dördüncü olarak yapabileceğin bir şey, çekim yasasını en etkili şekilde kullanmak istiyorsan dördüncü olarak e, meditasyon yapabilirsin. Yönlendirmeli meditasyon seçip bir tane, e, benim kanalımda da var bu arada yönlendirmeli meditasyonlar. E, bir tanesini seçip hangi konuyla alakalı olmasını istiyorsan, sağlık mı, para mı, kilo verme meditasyonu olabilir, e, ruh eşini bulma meditasyonu da olabilir. Bununla alakalı bir meditasyonu en az otuz gün boyunca dinle. Meditasyonu dinlerken de çok rahat bir ortamda dinlemen gerekiyor. Çok Bütün bu yöntemleri uyguladığın zaman ne yapıyorsun? Sen zihnine meydan okumuş oluyorsun. Zihnine diyorsun ki bütün o bilinçaltı kodların, kodların tamamını değiştireceğim diyorsun. Ve sonra ne oluyor? Zihin buna direniyor. Çünkü zihin konfor alanından çıkmak istemiyor. İlk etapta direniyor, direniyor, direniyor. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir otuz gün falan bunu yaptığın zaman pes ediyor. Bazı insanlar bir günde, iki günde bile değişebiliyor. Ama eğer çok fazla negatif kodun varsa, bilinçaltında çok ciddi negatif inançların varsa daha uzun sürebiliyor. Ve bu yeni yazılım sayesinde ne oluyor biliyor musun? Artık sen eski sen olmuyorsun. Yepyeni bir sene merhaba diyorsun. Daha farkındalıklı, daha pozitif düşünen, daha iyi hisseden, daha coşku dolu, daha mutlu, daha neşeli bir insana dönüşüyorsun.
Zaman içerisinde de istediğin her şeyi sırayla manifest etmeye başlıyorsun. Yani manifest dediğimiz bu çekim yasası. Yani çekmeye başlıyorsun. Video yine birazcık uzun oldu sanırım ama çekim yasasını net bir şekilde anlatmak istedim. Tam olarak anlamanı istedim ve hayatına en iyi şekilde, en hızlı şekilde uygulaman için bazı yöntemler önerdim. Ve umuyorum sen de her istediğini, gerçekten istediğin her şeyi gerçekleştirebilirsin. Ve yeni gerçekliğine merhaba diyebilirsin. Ve umarım herkes başarır. Bu farkındalık, bu idrak seviyesine gelir umarım. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak. Çekim yasasını her alanda kullanabilmen dileğiyle. Hoşça kal.